Bile bile yukarı doğru.
Ertan, ne yapaysın sen?
Nasıl ne yapaysın? Allık süreyim. Ya ben karıma bir allık bile süremeyecek. Ben karıma bir allık bile süremeyeceksem ben nasıl kocayım?
Ay abart Ertan, abart.
Abarttırmayayım ben. Abarttırmayayım çünkü ben seni çok seveyim.
Ertan, sen bana takası anlat. Bak başladın gene bütün tuşlara basmaya.
Ya işte biz ticaret konuştuk öyle çok anlatacak da bir şey yok. Ticaret öyle kendi aramızda biraz böyle işte fikir alışverişi gibi şeyler.
Ertan,
Efendim?
sen bana yalan söylüyorsun.
Ben?
Sen. Ben bileyim bu gözleri. Bu gözler bana yalan söyley.
Hiç alaka. Ya Yovanka, insan kocasıyla bile konuşur mu? Ha? Kocayla bile konuşulmaz bak, günah, günah, günah.
Ertan, insan karısına da yalan söylemez.
Ya ben sana yalan söylemeyeyim. Ben sana yalan söylemeyeyim ki. Ben sana çözeceğim dedim, çözeceğim işte.
Ey çözeceğim, göreceğiz Ertan.
Çözeceğiz, çözeceğim bak. Çözeceğim. Sen şey yaptın mı?
Neyi?
Nasıl neyi düşündün mü Ertan? Şeyleri, pamuk pastaları, minik pamuk pastaları, minik.
Ertan, sen önce bu aventuraları bırak. Bunu sonra düşünürüz, olur mu?
Konuşuruz. Ve en azından sen böyle komple hayır demedin. Konuşuruz dedim.
Ertan ne yaptın <laughs> buraya böyle?
İşte ben güzel mi oldu, kötü mü oldu anlamayayım. Çünkü ben sana nasıl baksam güzel göreyim.
Sen yaptıysan güzel olmuştur.
Rica ederim gerçekler.